Merhaba arkadaşlar. Bugün yazma çalışmamız var.
Hangi sesle ilgili Zeynep?
J.
J sesiyle ilgili değil mi?
Evet.
Evet, sana bir müjdem var Zeynep.
Neymiş müjden?
Müjdem ne? Bu son sesimiz Zeynep. Evet, son sesimiz.
Biliyorum.
Sesleri bitirdik artık. Müjdeyi yazalım o zaman. Müjde.
Müjde. İsim olmadığı için küçük harf yazıyoruz.
Ha, müjde diye isim var. Ama ben müjdeden bahsediyorum. Sana bir müjdem var dedim ya, isim olanı yazdırmıyorum.
Tamam.
Tamam mı?
O zaman küçük harf yazıyoruz.
Evet, müjde.
Mü,
Mü,
müj,
müj, de.
de. Müjde.
Bakalım. Müjde. Doğru yazdık Zeynep. Harikasın.
Teşekkürler.
O zaman bir isim yazarak devam edelim Zeynep.
Tamam.
Jale.
Jale isim olduğu için büyük harfle yazıyoruz.
Evet, başlangıcı büyük harfle yapıyoruz değil mi?
Evet.
Yuvarla, yuvarla, yuvarla. Evet. Hayır, nokta koymuyoruz ona, aman dikkat Zeynep. Sadece küçüğüne nokta koyacağız, tamam mı?
Tamam.
Ja,
Ja,
Le.
Le. Jale.
Jale. Evet Zeynep. Jale de yazmışsak yine bir isim daha yazdıracağım. Necla.
Necla isim olduğu için büyük harfle yazıyoruz.
Nej. Nej.
Ne, ne, la. Necla.
Necla'yı da doğru bir şekilde yazmışsan Zeynep, o zaman ne yazalım, ne yazalım? Garaj yazalım.
Garaj isim olmadığı için büyük harf, isim olmadığı için küçük harfle yazıyoruz.
Garaj. Evet. O sana kalmış. İster küçük yaz, ister büyük yaz.
Olmaz öyle.
<laughs> Evet, ister bir büyük bir küçük harf yaz.
Hayır.
Evet, ne yazıyorduk ben unuttum.
Garaj.
Garaj, evet.
Garaj.
Ga. Ra.
Garaj.
Garaj. Yazdım.
Yazdın mı?
Evet.
O zaman Zeynep yazmışsan ruj yazalım. Ruj.
Ruj.
Biliyor musun ruju?
Biliyorum.
Ya sen de hep biliyorsun böyle şeyleri. Evet.
<laughs> Ruj isim olmadığı için küçük harfle yazıyoruz.
<laughs> Ruj. Evet, ruj.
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 Yazdım.
Evet, ruju da yazdık. Zeynep çok enerjiksin bugün.
Enerji mi yazıyoruz?
Enerji yazıyoruz.
Enerji isim olmadığı için küçük harfle yazıyoruz.
Evet, küçük harfle yazalım.
E
Ner.
N N J. Enerji.
Enerji de yazdık o zaman Zeynep. Tanju.
Tanju isim olduğu için büyük harfle yazıyoruz.
Evet, Tanju.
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 Tanju yazdım.
Evet, yazdın. Tanju da yazmışsa ne yer ne yazsak Zeynep ya. Evet. Bir isim daha yazalım o zaman.
Tamam.
Müjgan.
Müjgan.
Evet.
Müjgan isim olduğu için büyük harfle yazıyoruz.
Büyük harfle başlıyoruz değil mi?
Evet.
Yoksa hepsini büyük harfle yazmıyorsun.
Yazmıyoruz.
Müjgan.
Müjgan. Müjgan.
Müjgan. Evet, Müjgan sığmadı kutucuğa, değil mi Zeynep?
Yazdım. Biraz taştım.
Müjgan sığmadı. Evet, o zaman ne yazalım Zeynep?
Ne yazalım?
<laughs> Aklıma gelmiyor Zeynep. Jeton yazalım.
Jeton. İsim olmadığı için küçük harfle yazıyoruz.
Evet, jeton. Ya zaten kimse jeton diye ismi olsun istemezdi.
Evet.
J.
J. To. Jeton. Yazdım.
Yazdın o zaman şimdi cümle zamanı.
Cümle yazıyoruz.
Değil mi?
Evet.
Jülide'ye, Jülide. O da bir isim.
Jülide.
Ju.
İsim olduğu için büyük harfle yazıyoruz. Bir de cümleye başlarken büyük harfle yazıyoruz.
Evet, Jülide. Ju. Yine bir nokta falan koyma ha. Dikkat et. Büyüğüne koymuyoruz. Ju.
Ju, li, de,
Li. Jülide.
Jülide,
Jülide. Jülide'ye.
ye.
Jülide'ye. Ne yapacağız? Jülide'ye derken?
Kesme işareti koyacağız.
Evet, şuradan kesme işareti koyacağız. Jülide böyle isimlerden sonra bir hece gelirse, böyle ek gelirse ayırıyoruz. Jülide'ye.
Y. Ama bunu ayrı okumuyoruz. Jülide ye diye okuyoruz.
Harikasın Zeynep. Ayrı okumuyoruz. Jülide'ye ne olmuş bakalım Jülide'ye?
Bakalım.
Mesaj geldi.
Mesaj geldi.
Evet. Mesaj.
M.
M. Zeynep M demeye başladı.
<laughs>
Mesaj
Mesaj geldi.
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 Di.
Noktayı unutmayalım.
Noktayı unutma Zeynep artık. Evet. Bakalım ne olmuş?
Jülide ye.
Okuyalım. Jülide'ye değil mi? Birleşik okuyoruz dedik.
Evet.
Mesaj geldi.
Mesaj geldi.
Mesaj desene Zeynep.
Mesaj.
Evet, <laughs> hızlı de.
Mesaj.
Evet, Zeynep biraz mesaj mı diyor?
Mesaj. Evet.
Evet, Zeynep biraz mesaj derken zorlanıyor, onu fark ettim. <laughs> Evet, harikasın Zeynep.
Evet. Arkadaşlar, yazma çalışmamızın daha sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Hoşça kalın.